Hayır.
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Az önceki videonun devamını çekiyoruz. Kamera dondu. Düzelttik. Hala ölüyüz bildiğiniz üzere.
Impostor
Furkan katilin kim olduğunu söyleyemiyorum ben.
Görev yapalım. Görev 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 arkadaşlar.
Furkan dur, nerede Furkan?
Levi.
Medbay. Furkan, oraya sakın navigasyona gelme. Navigasyon sakın gelme.
İnat deme bizimki devam.
Imposter nerede bana söyle.
Ee, navigasyonda.
Gel gel. Navigasyon
Navigasyonda vent'e girdi.
Oo, oo.
Koyu yeşil katil. Koyu yeşil.
Ne bu yani şimdi görev mi?
Furkan navigasyon gir. Aha. Green de green de. Green. Green green yazmış. Aynen aynen green green aynen green. Aynen dark green.
Ne oldu oğlum size, ne oluyor lan?
<laughs> Ver yeşile.
Öldük anasını satayım, oyun bitmiyor.
Eko'yla gene Rene Ahmet ölmüş.
<laughs> Oyuna keşke ekleme olsa arkadaş. Oyuna sadece direkt gir çık, o kadar. Ama oyun güzel, mantığı çok güzel.
Furkan kitle şunu. Don't kill diyor adam.
Banlayın abi, banlayın abi.
Kick dark green de Furkan. Editliyor. <laughs> Play again diyoruz.
Aradım.
Play again.
Play again diyelim, tekrar başlayalım aynen. Bu videoyu burada bitiriyorum. Bir dahakine devam.